Merhaba hobidaşlar. Yine bir kutu açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer koleksiyonumu tozlu raflarından çıkardım. Zaten üzerlerinde tozlar da var. Yine bir Hot Wheels Premium serisi Car Culture. Birinci araç, setteki birinci araç Porsche dokuz yüz altmış dört. Açık şekilde sergileyeceğim artık. Bu serinin en çok sevilen aracı Datsun. Amerika'da da en çok tutulan araçlardan biri olduğu için. Ama Porsche benim favorim. dokuz yüz altmış dört. Aynaları var. Soran bir arkadaş vardı. Niye Car Culture'larda aynalar yok diye. Bazılarında var. Altı metal. Kauçuk tekerli. Normal premium serilerdeki gibi. Ama far detayları yok. Keşke far detayları da olsaymış. Boyası güzel gözüküyor. Ön kaputu farklı renk. İçi mavi. Üstte dekali var. Bir far detayları eksik. İkinci araca geçelim. İkinci araç da yine Porsche dokuz yüz otuz beş. Önden ve arkadan göstereyim. Ah. Aslında kutuları da çok güzel. Araçları gösteren kutuları. Ama bunu artık açık sergileyeceğim. Bak bu kutunun içinde tutmak için plastik bir aparat da varmış. Hareket etmesin diye. Aslında bütün premiumlarda olsa iyi olur. Çünkü aracı naklederken, getirirken, götürürken çok sallanıyor, sarsılıyor ve boya kayıpları oluyor. Boya kayıpları olmaması için aslında hepsinde bu modelde çıkan şeyden olsa plastikten, şurasındaki yazıya bak.
Jantları biraz garip. Daha güzel olabilirdi. Alt tarafı. Bir numara. Ben bu seti beğenerek almıştım. Aslında açmamdaki en büyük sebeplerden biri de bu. Bunun blisterinin kırık olması. Hevesim kaçtı. Yoksa yine kutulu sergilemeye devam ederdim. Şimdi tek bir aracı da arayıp bulmak zor olacaktı benim için. Hem size tanıtmış olurum hem de kutusuz sergilerim diye düşündüm. Ha, önce aracı tanıtalım açmadan önce. Chevelle bin dokuz yüz yetmiş Chevy. Kartonetin arkasını hiç göstermedim. Bunu da göstereyim. iki bin on altı yazıyor ama iki bin on yedide çıkan bir set. Bunda da var. Yine aynı şekilde şu parçadan bahsediyorum. Bu parça. Keşke bütün premiumlarda artık böyle olsa. Far detayları eksik. <clears throat> Ama onun dışında mesela bunların, bunun jantı Porsche'ninkinden daha iyi. Şöyle altı bakayım, şöyle daha düz herhalde. Ama parlak olduğu için pek belli olmuyor. Önden görünüşü. Keşke far detayları da olsaymış. Geldik. Ha, dördüncü araç bu. Beşinci araç. Dördüncü araç. Volkswagen. Volkswagen Karmann. Çok rastladığım bir araç değil. Hot Wheels'te özellikle. Bunda da o parça tutucudan var. Setteki tek birinci araçta yoktu sanırım o tutucudan. Ona niye yapmamışlarsa. Aynen öyle. Aa, üstü açılıyormuş. Allah Allah. Ya da kırdım mı? Yo, açılıyor.
Şöyle yandan önden. Mesela bunun farlarını boyamışlar. Diğerlerini de boyasalar en azından far detayı gözükür. Arka farları yok tabii ki. Altına göstereyim. Altı eski Mattel havasını yansıtıyor. Zaten döküm numarası da eski gözüküyor ama motor detayı da varmış. Açmadığımız zaman da bunları göremiyoruz. Ama bu kırılmış mı? Yok. Buradan geçmeli. Dördüncü araç. Beşinci araç geldik. Amerika'daki favori Datsun beş yüz on. Far detayları yok. Bakalım bunda şeyden var mı? Hareket etmesin diye var büyük ihtimalle diyecektim. Sallanıyor biraz. Bakalım. Var. Zor kesildiği için anlayabiliyorum oldu. Çıkmakta inat etti. Evet, son aracımız Datsun. Efsane araçlardan biri. Dönemin rallilerinde boy göstermiş. O yüzden en çok tutulan Japon araç bu. Özellikle Amerika'da. Altını da göstereyim. Çok gözükmüyor parlak renkli olduğu için ama görüldüğü kadar. Lastik detayları böyle olunca benim çok hoşuma gidiyor. Bir tek bu sette bunda vardı. Porsche ve bu. İkisi de bu setin favorisi benim için. Turntable'da ayrı ayrı tekrardan göstereyim. Ve videoyu bitirelim.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.